Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı, keyifli bir hafta diliyorum. bir Ocak'ta konuşmuş olduğumuz üzere arkadaşlar, Bitcoin tarafında beklentimiz paralelinde yukarı yönlü kısa vadeli yükselişin hareketlendiğini görmekteyiz. Şu anda Bitcoin yaklaşık olarak on altı bin dokuz yüz dolar civarında. Peki buradaki kısa vadeli yükseliş ne kadar sürecek? Bunları masaya yatıracağız. Kısa, orta ve uzun vadede bizleri Bitcoin tarafından neler bekliyor? Bunları teker teker konuşacağız. Yine bunun arkasından Ethereum'a bakacağız. Dolayısıyla yine doplu bir içerikle karşınızdayız. Analize hızlı bir şekilde geçeceğim. Kısa bir video olacak arkadaşlar. Dolayısıyla geçmeden önce tekrardan hatırlatmak istiyorum. YouTube'daki algoritmayı tetikleyerek bizlere destek olmak adına beğen butonuna basmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Yine aynı şekilde piyasa ile ilgili en güncel ve hızlı analizleri arkadaşlar gerek Twitter üzerinden gerekse Telegram kanalı üzerinden ulaşabilirsiniz. Buradan da bizleri takip etmeyi unutmayın demek istiyorum. Şimdi en son bir Ocak tarihinde neyi konuşmuştuk? Burada şekillenmiş olan bir tane Right Angle Broadway formasyonu vardı. Ve neyi konuşmuştuk arkadaşlar? Burada özellikle üst bandın kırılmasıyla beraber formasyon çalışması beklenir diye konuşmuştuk. Bunun arkasından ne gerçekleşti? Bakın bir Ocak'tan bu yana üst bandı kırdık. Üst bandı kırmamızla beraber yukarı yönlü fiyat hareketliliği geldi. Sonrasında dün paylaşmış olduğum short videosunda da şunu söylemiştik. Özellikle buradaki alt band olan on altı bin altı yüz dolar seviyesinde tutunmamız halinde yukarı yönlü fiyat hareketliliğinin devam edebileceğini konuşmuştuk. Ki şu anda da neyi görmektesiniz? Yukarı yönlü olarak arkadaşlar on altı bin dokuz yüz dolar seviyesindeki fiyat hareketinin devam ettiğini görmektesiniz. Şimdi şunu net bir şekilde tekrardan hatırlatayım. Bu tamamen kısa vadeli bir yükseliştir arkadaşlar. Fazla gaza gelmenizi istemiyorum. Biliyorum bu tür hareketliliklerde heyecanlanan, yukarı yönlü tekrardan yeni bir rally başlıyor mu ve benzeri sorunsallar içerisine giren arkadaşlarımız var. Arkadaşlar şunu net bir şekilde söylemek gerekir. Buradaki kısa vadeli bir yükselişten bahsedebiliriz. Niye diye soracak olursanız makro çerçevede gerek Bitcoin tarafındaki yapıya gerekse makroekonomik verilere baktığınızda aslına bakarsanız henüz yeni bir markup süreci için gerekli olan hikayenin masada olmadığını net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi bunun arkasından kısa vade peki bizi ne bekliyor? Biliyorum hepinizin aklında olan bir milyon dolarlık soru işareti bu. Dolayısıyla hızlı bir şekilde bunu konuşacağız. Şimdi bir Ocak tarihinde neyi konuşmuştuk arkadaşlar? Burada özellikle Ocak ayındaki C P R indikatörü tarafından açıklanmış olan yukarı yönlü potansiyel tepe noktaları, yine bunun arkasından potansiyel dip seviyelerini açıklamıştım ki bunlar neydi? İlk etapta Ocak ayındaki C P R'ın V C P R, yani buradaki mor çizgilerin altında, C P R değerlerinin altında bir fiyat başlangıcıyla aya girmiş olmamızdan dolayı ilk etapta neyi konuşmuştuk? Burada yukarı yönlü olarak arkadaşlar bir çekim noktası oluşur. Fiyat ilk etapta yukarı yönlü bir tepki hareketi gelir.
Bunun arkasından buradaki direnç seviyelerini kıramaması doğrultusunda tekrardan makro ölçekteki verilerin zayıf olması sebebiyle aşağı yönlü lower low formasyonları çizmeye devam eder demiştik. Bunu neye dayanarak söyledik arkadaşlar? Çünkü bakın öncesinde takip ettiğimiz C P R indikatörüne baktığınızda, bakın örnek vermek gerekirse bizleri devamlı olarak takip eden arkadaşlar şunu çok net bir şekilde hatırlayacaklardır. Aralık ayında yine bir V C P R ile aya başlamıştık. Neyi konuşmuştuk arkadaşlar? İlk etapta fiyatın yukarı yönlü bir çekim halinde gelmesi, yani bir çıkış hareketi yakalaması beklenir kısa vadede. Bunun arkasından tekrardan trendin aşağı yönlü döneceğini konuşmuştuk ki bakın nokta atışı olarak buradaki tepe C P R noktasına kadar on sekiz bin dört yüz bandına kadar bir fiyat hareketi yaşadık. Bunun arkasından da tekrardan on altı bin dolar seviyesine kadar bir geri çekime geldi. Biraz daha geri gidelim. Bakın yine aynı şekilde Ekim ayında arkadaşlar bir V C P R ile başlamışsa ya ne olmuş? İlk etapta fiyatta yukarı yönlü bir çekim oluşmuş. Bakın tam olarak şöyle dip seviyelerden yukarı yönlü bir çekim. Bunun arkasından üst bandı kırmayı başaramamışız. Fiyat tekrardan destek seviyesine geri dönmüş. Bunun arkasından burada tekrardan piyasayı içeri aldılar arkadaşlar. Bizleri takip eden arkadaşlar şunu net bir şekilde hatırlayacaklardır. Burada sizleri birçok defa uyarmıştım. Henüz piyasa yeni bir rally'e hazır değil, gaza gelmeyin demiştik size arkadaşlar. Bunun arkasından burada F T X vurgunuyla beraber aşağı yönlü bir kusma hareketi geldi. Şimdi buna bağlı olarak şu anda da neyi görmektesiniz? Bakın şöyle biraz daha zoom yapalım. Şu anda C P R'ın birinci direnç seviyesi olan on altı bin sekiz yüz doların üzerine bir fiyat hareketli yaşıyoruz. Dolayısıyla burada bizim için önemli olan durum nedir? İlk etapta fiyatın buradaki C P R seviyesinin üzerine bir günlük kapanış gelmesi gerekir. Bu günlük kapanışın gelmesiyle beraber arkadaşlar burada bir Ocak'ta çizmiş olduğum fiyat modellemesinin gerçekleşeceğini düşünüyorum. Yani bu nedir? Yukarı yönlü olarak on altı bin sekiz yüzün üzerinde bir günlük kapanışın gelmesiyle beraber fiyatın burada destek bulduktan sonra tekrardan yukarı yönlü bir sonraki hedef seviyesi olan on yedi bin yüz dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketli yaşayacağını düşünüyorum açıkçası. Bu alanın da kırılması, yani dirençten desteğe dönmesi durumunda arkadaşlar bir sonraki fiyat hedefimiz yaklaşık olarak on yedi bin üç yüz dolar bandı olacaktır. Ama dediğim gibi bunlar tamamen kısa vadeli fiyat hareketlikleridir. Bunun arkasından bu alanın kırılmaması durumunda tekrardan aşağı yönlü fiyat hareketliliğinin geleceğini düşünüyorum açıkçası. Burada da alt bantta Ocak ayı için potansiyel dip seviyeler arkadaşlar C P R indikatörü tarafından çıkan seviyeler on beş bin yedi yüz ile yine bunun arkasından on dört bin dokuz yüz, son olarak da S üç çizgisi olarak arkadaşlar yani hedef noktası on üç bin altı yüz dolar bandına kadar bir fiyat hareketliliğin aslında Ocak ayı için masa olduğunu konuşabiliriz. Ama dediğim gibi şu an için yukarı yön, yani kısa vadeye odaklanacak olursak, bu arada bir sonraki analize geçmeden önce şunu söylemek gerekir.
Birçok arkadaşımız buradaki indikatörlerin nasıl kullanıldığı ile ilgili sorular yöneltiyor. Şimdi şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bir eğitim çalışması hazırlıyorum. Dolayısıyla bunu sizlerle beraber paylaşacağım. Sizlerden biraz daha zaman istiyorum açıkçası. Yoğunluktan dolayı çok fazla zaman ayıramıyorum. Ama dediğim gibi bunu hazırladıktan sonra buradaki her bir indikatörü, buradaki trade'lerle ilgili, teknik analizle ilgili bilmeniz gereken altın kuralları sizlerle beraber paylaşacağım. Şimdi gelelim sıradaki kritik önem seviyesindeki analize. Şimdi kısa vade için arkadaşlar dört saatlik grafik üzerine baktığınızda burada kısa vadeli yükselişi destekleyecek, yine aynı zamanda tetiklemesi beklenen bir bullish formasyonumuz var. Ama dediğim gibi bunu tamamen kısa vadeli bakın net bir şekilde söyleyeyim. İlk etapta arkadaşlar şöyle bir formasyonumuz var. Bakın şöyle bir çizeceğim size. Üst taraftaki direnç seviyesi bakın yaklaşık olarak on altı bin dokuz yüz on yedi bin dolar bandına yatmaktadır. Sağ tarafa formasyonun nasıl çalıştığı ile ilgili görseli koydum. Formasyonun ismi arkadaşlar Adamant E formasyonları, bakın şuradan bulabilirsiniz. Şimdi bir çizelim. Daha net görün formasyonu. Bakın şöyle ilk etapta bir Adam şeklimiz var. Bunun arkasından şöyle de bir if paterni gelir. Şu anda da neyi görmektesiniz arkadaşlar? Sağ taraftaki görseldeki formasyondan birebir uyum içerisinde olduğunu görebilirsiniz. Üst taraf, üst bant yani bizim için direnç seviyesi olacak. Bakın şurası on altı bin dokuz yüz on yedi bin dolar bandı. Dolayısıyla bu formasyon nasıl çalışır? Üst bandın arkadaşlar kırılmasıyla beraber buradaki alan retest yapar. Retest ile beraber aslında yukarı yönlü bir fiyat hareketinin gelmesi beklenir. Bakın sağ tarafta net bir şekilde görebilirsiniz. Neyi görüyorsunuz? İlk etapta fiyat buradaki alanı kırıyor. Buradaki alanı kırdıktan sonra da arkadaşlar yukarı yönlü fiyat hareketinin devam ettiğini görebilirsiniz. Peki bunun hedef seviyesi nedir diye soracak olursanız onu da hızlı bir şekilde ölçelim. Yukarı yönlü olarak arkadaşlar kırılmayla beraber ölçtüğünüzde neyi göreceksiniz? Yaklaşık olarak on yedi bin üç yüz elli yedi dolar civarında bir hedef alanı olduğunu net bir şekilde görmektesiniz ki bu aynı zamanda az önce paylaşmış olduğum C P R indikatörü tarafından Aralık ayı için potansiyel C P R değerlerinden bir tanesi sonuncusu olduğunu görmektesiniz. Dolayısıyla burada özellikle az önce paylaşmış olduğum on altı bin dokuz yüz on yedi bin doların üzerindeki bir günlük kapanış aslına bakarsanız kısa vadeli yükselişin devamlılığı için önemli olacak. Ama burada kısa vadeli yükseliş niye diyorum arkadaşlar? Çünkü makro çerçevede baktığınızda önceki dönemlerde yeni bir markup sürecinin başlayabilmesi için kırılması gereken birçok farklı direnç seviyesi var. Bunlardan bir tanesi bakın her bir döngüde yani boğa ayı sezonu içerisinde İlk etapta arkadaşlar bir kapitülasyon süreci var. Yani fiyatın dip seviyesini bulması, burada akümüle olması, bunun arkasından ne zaman fiyat tekrardan yeni bir rally'e başlıyor. İlk etapta buradaki direnç seviyesini, yani düşüş trendini kırıyor. Bunun üzerinde destek bulmayı başarıyor. Bakın tam olarak şu nokta itibariyle. Bunun arkasından yine aynı şekilde B T C Pull Multiple indikatöründe sıfır nokta sekiz seviyesinin üzerine kendini atıyor. Son olarak da arkadaşlar Williams Purchase indikatörüne baktığınızda da eksi seksen seviyesinin üzerine çıkıyor. Ancak ve ancak bunun arkasından yeni bir markup sürecinin başladığını görmektesiniz. Aynı durumu bakın burada iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda yaşıyoruz. Kapitülasyon süreci yaklaşık olarak yüz seksen iki gün sürmüş. Ne zaman ki az önce bahsetmiş olduğum parametrelerdeki kesişim gerçekleşiyor. Ancak ve ancak arkadaşlar bunun arkasından yeni bir markup sürecinin başladığını görmektesiniz ama şu andaki duruma baktığınızda halen yeni bir markup süreci için istenen kesişimin gerçekleşmediğini görebilirsiniz. Dolayısıyla burada kısa vadeli olarak arkadaşlar bir yükselişten bahsedebiliriz. Buradaki direnç seviyelerini, yani on yedi bin doların üzerindeki fiyat kırılmasının gelmesi durumunda. Peki burada yukarı yönlü olarak kısa vadeli yükselişin sürdürülebilir olması için istediğimiz durum nedir diye soracak olursanız arkadaşlar burada Fibonacci sıfır nokta beş ile, yani on sekiz bin beş yüz ile sıfır nokta altı yüz on sekiz Fibonacci on dokuz bin iki yüz otuz altı dolar seviyesinin üzerine bir günlük kapanış, bir haftalık kapanışın gelmesi gerekir ki burada tekrardan yukarı yönlü yeni bir trend hareketliliğinden, bir trend dönüşüm hareketinden konuşabilmek adına arkadaşlar bunu net bir şekilde altını çizmek istiyorum. Şimdi yorumlar kısmına piyasayı kaçıracaksın, yukarı yönlü fiyat hareketli geldiğinde arkadan bakacaksın ve benzeri birçok farklı yorum bırakan arkadaş var. Şimdi bizleri devamlı olarak takip eden arkadaşlar şunu net bir şekilde bileceklerdir arkadaşlar. Bizim burada fiyat olarak öngördüğümüz seviyelerin her bir tanesi şimdiye kadar gerçekleşti ve her bir dip seviyesinde şunu net bir şekilde paylaştım. Amaç buradaki ayı piyasası içerisinde, yani indirim sezonundan rasyonel bir şekilde faydalanmak, yani her defasında arkadaşlar parçalı bir şekilde alımlar yaparak buradaki indirim sezonundan faydalanılması gerektiğini defalarca söyledim. Ama şunu anlıyorum açıkçası, bu tür insanlar videoyu tamamıyla izlemiyor, belli bir parçasını izliyor. Dolayısıyla bakın şunu net bir şekilde söyleyeyim. Bu piyasa içerisinde para kazanmak istiyorsanız arkadaşlar ilk etapta araştırmanızı sağlam yapacaksınız. Bunun arkasından da en önemli olan nokta amaç dibi sıyırmak değil. Bakın buradaki amaç buradaki indirim sezonundan şu andaki ayı piyasası içerisinden olabildiğince sağlam rasyonel projeleri güzel bir şekilde buradaki uygun seviyelerden parçalı bir şekilde toplamak olduğunu tekrardan paylaşmak istiyorum. Şimdi son olarak Ethereum'a geçelim. Ethereum'a baktığınızda en son bir Ocak'ta neyi konuşmuştuk? Alligator indikatöründeki üst band, yani mavi çizginin direnç olarak çalıştığını, buradaki alanın kırılmasıyla beraber yukarı yönlü kısa vadeli yükselişin gelebileceğini konuşmuştuk. Şu anda bu seviyenin kırıldığını görmektesiniz. R S I elli seviyesinin üzerinde, yine aynı şekilde T yüz C C I indikatöründe pozitif sinyal yaktığını görmektesiniz. Şimdi burada özellikle arkadaşlar Şunu söylemek gerekir. bin iki yüz otuz doların üzerindeki bir günlük kapanışla beraber fiyatın yukarı yönlü pozitif hareket edeceğini düşünüyorum. Burada da kısa vadeli yükselişin potansiyel hedef noktası arkadaşlar yaklaşık olarak bin üç yüz otuz dört dolar civarında olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugün için piyasa ile ilgili paylaşmak istediğimiz kritik önem seviyesindeki analizlerimiz bunlardır. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kanala destek olmak ve çok daha fazla insana ulaşmamızı sağlamak adına videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın.